Your loving they totally me. I am so obsessed. I want to chop your nkwobi. Ule, your body dey make me she ule. Open up, make I see ule. You're my love one thing, if you make it.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatil valizi hazırlayacağız arkadaşlar. Yüzümü göremiyorsunuz biliyorum. Aslında valizi hazırlamıştık arkadaşlar ama ben size göstermek istediğim için yani valizi boşalttım anlayacağınız. Şimdi havlumu koydum arkadaşlar en alta. Şöyle iki tane elbise koydum. Turuncu ve pembe. Bunları da yerleştiriyorum. Ondan sonra arkadaşlar kot şortlarımı koyuyorum şuraya. Sonra tişörtüm var. Böyle. Gösterebilecek miyim bilmiyorum. Böyle mavi bir crop'um var arkadaşlar. Böyle bir tişörtüm var. Bunu zaten görmüşsünüz. Böyle şortları aldım arkadaşlar. İki, e, üç tane. Bir de şöyle bir takımım var arkadaşlar. İkisi de aynı. Tek renkleri farklı. Şöyle. Çok acele ediyorum arkadaşlar çünkü annem gil şu an terminale gittiler. Bilet kestirmek için. Ben de size valizi göstermek istedim. Burada abimin kıyafetleri de var. Onları size göstermeyeceğim. Onları ben videodan sonra tekrardan eski haline getiririm. Getirebilirsem inşallah. Zaten bunları siz ben size tatildeyken de video çekeceğim. Üstünde görürsünüz zaten siz bunları. Şöyle şortları tişörtlerin üstüne koyayım. Daha iyi olur. Evet, bunları da koyuyorum buraya arkadaşlar. Sonra mayo, mayolarımı koyuyorum. Böyle bir bikini var. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Çok de ben gördüm böyle. İlk defa görüyorum ben bu mayomu. Benim böyle bir mayom var mı hatırlamıyorum. Böyle bir mayom var. Sonra böyle morlu. Bu da üstü böyle. Bir de böyle kedili mayom var. Hemen bunları da hızlıca yerleştireyim. Katlayayım. Annem bir gerçi daha gelmezler. Onlar daha yeni gitti çünkü. Yani hemen gelmezler. O yüzden şanslıyım. Bir de ben size şapkalarımı falan da göstereceğim arkadaşlar. Çantamı falan da hazırlayacağım. Gerçi şu an hazırlamay- hazırlamayacağım. Cuma günü gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun der, gidiyorsunuz derseniz arkadaşlar Alanya'ya gidiyoruz. Bunları da koydum. Şimdi atlet koyuyorum arkadaşlar. üç tane atlet aldım. Böyle göstereyim. Bunları da şuraya boşluklara koyuyorum. Bir tane de ne olur ne olmaz diye çorap aldım arkadaşlar. Şurada da çamaşırlarım var. Çamaşır aldım. İç çamaşır. Şunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Ben bunu koymayı unutmuşum bir saniye şöyle. Yine bir tane daha kot şortum arkadaşlar. Şöyle. Bunu da böyle şuraya koyuyorum. Sonra denize falan giderken diye giy giyeceğim şortum. Deniz şortu olarak da kullanırım ben bunu. Böyle. Son olarak da bir tane pijama takımım var arkadaşlar. Bugs Bunny'li. Şöyle, bu da onun şortu. Hiçbir şey anlamadınız biliyorum ama arkadaşlar acele ettiğim için böyle oldu. Yani aceleyle yaptım bunu. Eskisi gibi olmasa da yine de geri valizimi yerleştirdim. Video da çok kısa olmuş ya. Çok kısa olmuş video arkadaşlar. Neyse. Ee, ben şimdi abiminkileri yerleştireyim. Geliyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi şapkalarımı göstereceğim. Böyle mor bir tane şapkam var. Böyle kasket. Bunu, bunu çok seviyorum. Sonra böyle bir tane beyaz bir şapka aldım. Bu benim favori şapkam. Çaktırmayın arkadaşlar. Bunu biz Antalya'da bulduk. Birisi düşürmüştü. Ben de aldım. Ve bunu da yeni aldık arkadaşlar. Çok güzel bir şapka. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Bayıldım ben. Yani öyle. Şimdi size başka alacağım şeyleri de göstereceğim. Bu da iki tane elbise koymuştum ya arkadaşlar. Onların askıları. Daha da askı koyacağız çünkü kıyafetleri falan dolaba asmak için. Şimdi ben bunları valizin üstüne koyuyorum. Valiz yerde, şöyle gösterebilirsem. Valiz şöyle yere, yerde arkadaşlar. Bunları hemen ben koyayım valizin üstüne. Şurada var. Koydum. Göstereyim. Şöyle. Şimdi ben size terliklerimi, terliğimi göstereceğim.
Telefonla çekiyorum. Normalde tabletle çekerdim de tablet şarj oluyor. Bu da terliğim arkadaşlar. Böyle. Pembiş. Yüzme kursuna giderken almıştık. Yüzme kursu için. Böyle. Bunu da koyacağım. Ondan sonra size masamın üstünü göstereceğim arkadaşlar. Gelin göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle renkli bir tacım var. Bunu görmüşsünüzdür. Bir iki videomda. Böyle renkli tacım. Bunu çok seviyorum, bu tacımı. Çok tatlış. Ah saçım. Bunu da bana yılbaşı hediyesi olarak almıştı bir arkadaşım. Böyle kurbağalı. Bu tokalardan herkeste vardır eminim. Bende de var. Bunun yeşili de var. Hatta göstereyim onu da. Şöyle. Ama bunun, bu böyle, bu böyle. İkisini de alacağım arkadaşlar. Çünkü seviyorum bu tokalarımı. Sonra şöyle deniz gözlüğüm. Yani deniz ve havuz gözlüğüm. Sonra topuz tokam. Bu aslında annemin de bana verdi annem. Sonra e, ne deniyor buna? Deniz topu arkadaşlar. Deniz topu. Böyle denizde falan oynamak için, şöyle voleybol falan oynamak için. Ya da sahil şey denize girmeden de oynayabiliriz. Burada Bismillah. Burada kolluklar var ama benim için değil. Çünkü ben yüzme biliyorum. Annemle babam için aldım ben bu kollukları. Böyle renkli kolluklar. Şöyle. Bu şekilde çantamı da size göstermek istiyorum. Gelin çantamı da göstereyim. Gözlüklerimi falan da göstereceğim size. Çantam burada. Ama çantamı değiştirebilirim. Benim bir tane daha sırt çantam var. Çantam böyle. Lol bebek, lol bebekli olduğuna bakmayın. Biz bu çantayı önceden almıştık. Yani daha yeni değil bu çantam. Hatta eski olduğu şu halinden belli olur. Burası ee, bir dakika. Kopuk çünkü burası böyle. Normalde şöyle olması gerekiyor. Şöyle olması gerekiyor da bu kopuk. Ama bunu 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 alır, alır mıyım bilmiyorum. Şöyle takınca şöyle duruyor. Aslında tatil için bu iyi aslında da. Bir de ben size öbür çantamı göstereyim. Bir tane de böyle bir sırt çantam var. Bu da iyi gibi. Kararsız kaldım. Arkadaşlar sizden bir şey istiyorum. Yoruma yazar mısınız? Sizce bu çantamı mı alayım yoksa bu çantamı mı alayım? Bunu diyenler bir yazsın, bunu diyenler iki yazsın. Ona göre bakacağım. Çoğunluk hangisini seçtiyse ona bakacağım. Ama benim tam bence bundan yana. Çünkü çok küçük, hani tatil için uygun. Ama bu da güzel. Yani seviyorum ikisini de.
Şimdi ben bu çantamı salona götürüyorum yine. Çünkü yapılacak bu çanta. Kulp kısmı yapılacak. Bu da gidecekmiş. Ne, ne koyacaklarsa artık içine. Şimdi size gözlüklerimi göstereceğim. Güneş gözlüklerimi. Bunun içinde de kulaklığım var. Hazır mısınız? Gösteriyorum. üç, iki, bir. Gözlüklerim bunun içinde. Önce hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Böyle bir gözlüğüm var arkadaşlar. Şunu çıkartalım. Nasıl oldu arkadaşlar? Bence çok güzel bir gözlük. Bunu bana halam almıştı. Bu çok güzel bir gözlük. Yanları da, kenarları da kırmızı. Şimdi bununla devam edelim. Bunun böyle bu gözlük kabı bir değişik deriden yapılmış ama hangi deriden yapılmış bilmiyorum. Muhtemelen koltuk derisi falandır. Bu da böyle bir gözlük. Bunu alsam mı almasam mı emin değilim ama bu iki sene önce mi ne alındı bu? Bakayım aynadan. Aslında güzel de ben bu gözlüğümü almayacağım arkadaşlar. Şimdi en ama en güzel gözlüğü geçiyoruz. Gözlüğe geçiyoruz arkadaşlar. Şunları da geri yerine koyalım da. Hazır mısınız? Açıyorum. üç, iki, bir. En ama en sevdiğim gözlüğüm arkadaşlar. Biraz yetişkin gözlüğü gibi duruyor ama çok güzel bir gözlük. Bunu kesinlikle alacağım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Böyle bir gözlük. Bence çok güzel. Yetişkin gözlüğü gibi duruyor ama bence çok güzel bir gözlük. Yani. Ben hayatımda hiç böyle bir gözlük takmadım ama şimdi takacağım. Tatilde takacağım yani. Bu e, bütün şapkalarım olur. Şununla da olur, şununla da olur, morla da olur yani. Ana aslında o şey pembe gözlük mor şapkayla olurdu. Ben üç la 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 şarkı söyler gibi oldu. La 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 la. Ee, o pembe gözlük mor şapkayla çok iyi olur. O yüzden üç tane gözlüğümü de alacağım. Bu da böyle. Yine favori gözlüğüm. Üçünü de alacağım. Şunu takalım. Şimdi bir dakika, şu, şu ve şu. Bunları şimdi geri yerine koyacağım. Ben bir tane daha taç almak istiyorum arkadaşlar.
İkisi arasında kaldım. Bu mu? Bu doğum günü hediyem bu arada, bu taç. Bu da var. Bunu da çok seviyorum. Tam tatil tacı gibi şu. Ben o yüzden bunu alacağım. Bunu evde takarım. Bir taç daha eklendi. Şuradan anam bacağım. Taraklarımı alacağım. Bu tarağımı da çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Aslında en iyi tarak bu da. Bu saçımı tararken acıtıyor. Ya ben ikisini de alacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Cüzdanımı da alacağım. İçi para dolu. Maşallah zenginim. Ha, o kadar da değil. Başka da bir şey almaya gerek var mı? Şuradan. Aa, saç bandana. Bunu da alacağım. Şurada takılarım var. Slime kutusunu Anam. Slime kutusunu şey yapmıştım. Takı kutusu. Şurada küpelerim var ama bu küpelerimi sevmiyorum. Yani bunlar eski küpelerim. Benim kulağımı normalde iki sene önce on yaşındayken delmiştik ama kapandı delik. Okulda küpe yasaktı. Aslında yasak değildi yani. Takanlar vardı. Ama salantılı küpe yasaktı. Ben de tabii bilmiyordum. O yüzden neyse. Böyle. Bir de bunun uğur böceklisi vardı. Sonra şöyle bir ım, küpe var. Ben bunu okula giderken takmayı düşünüyorum. Çünkü okula giderken bu küpeler muhtemelen kızabilirler. Aslında bizim okulda sallanan küpe takanlar da var ama yani bilmiyorum. Ben ne olur ne olmaz diye de bu küpeleri takacağım. Ee, bu ikisini alabilirim. Bu ikisini de alacağım. Ee, bileklik. Martiniçka ve şu Nisa'nın bana aldığı bileklik. Bu kolyemi alacağım. Bahsettiğim küpenin bir şeyi arkadaşlar. Uğur böcekli. Bu da onun eşi, şöyle göstereyim. Ee, bu bilekliğimi, bu bilekliğimi de alacağım. Bu da güzel. Bunu da bana Nisa almıştı diye hatırlıyorum. Evet, Nisa almıştım. Bu kolyemi alsam mı ki? Bu bana anneannemden hatıra. Alsam mı? Böyle bir kolye. Ben bunu da alacağım arkadaşlar. Almayacağım bunları. Bunlar da klasik. Bunları almayacağım hiç. Şunu alsam mı? Bir dakika, şu ne? Bu da kolye. Ya bütün kolyelerimi götürmek istemiyorum. Kaybolsun istemiyorum. Bunları ben dursun burada, Ankara'da takarım ben bunları. Bunlar evde dursun. Ben bunları Ankara'da takarım. Bu da güzel.
Tamam ben e, ben üç tane kolye alırım arkadaşlar. Abartmaya gerek yok. Bunu da alacağım. Bu da güzel bir bileklik. Tamam. Takılarımızı da aldığımıza göre bunları artık yerine koyabiliriz. Şöyle. Şunu da koy. Ama benim bunları bir şeye koymam lazım. Neye koysam? Aslında şu kutu iyi olur da bu kutunun içinde de şöyle küçük lastik tokalar oluyor ya arkadaşlar. Onun kutusu kopmuştu, yırtmıştım. Ben de bunun içine koydum. Bu olur aslında da. Şöyle bir tane kutu var. Buna sığar mı ki? Bunun içinde Nisa'nın bana e, yaptığı hediyeler var. Hediye paketi. Aa ben bunu koyayım. Bunları koymayı unutmuşum ben. Bir saniye. Saat bir olmuş. Biz daha pikniğe gideceğiz ya. Evet, pikniğe gideceğiz arkadaşlar. Anam bacağım. Yere oturmak çok kötü bir şey. Bir deneyeceğim bakalım sığacak mı? Sığacağını zannetmiyorum. Sığsa sığsa anca iki üç tane falan sığar. Ya kolyelerden şunlar sığar da bunlar. Bunlara sığacağını zannetmiyorum ama deneyeceğiz bakalım. Ezan bitti bu arada. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İki senedir tatile gitmiyoruz. Geç, biz e, geçen sene Eskişehir'e gitmiştik. O da günübirlik. Tatil için de gezip görmek için falan gitmiştik. İki senedir deniz görmüyorum. Çok heyecanlıyım. Havuzda gidiyorduk ama deniz yerine. De, tabii havuz da denizin, denizin yerini tutmuyor. Evet arkadaşlar, bunlar sığmadı. Sadece kolyeler sığ. Ne yapıyorsunuz oğlum? Böyle oldu arkadaşlar. Sığmadı maalesef. Başka kutu gibi bir şey yok mu ya? Şunları ben geri yerine koyayım. Ben şimdi annemle babamın odasına bakarım. Orada bulurum ben. İlla ki bulurum yani. Ya da antredeki dolabın içine de bakabilirim. Orada da var diye hatırlıyorum yani. Şimdi anam. Ben şunları bir şuraya koyayım arkadaşlar. Bu arada bakın arkadaşlar, ben size ne göstereceğim. Ben el kremi aldım arkadaşlar. Şöyle çilekli. Ee, kokusu çok güzel. Elime sıkayım bir tane.
Alamadım. Alamıyorum. Heh, şimdi aldım da. Şöyle. Şimdi elime süreceğim bunu. Oh. Şurada da var azıcık. Elime de süreyim. Kokusu çok güzel arkadaşlar. Keşke siz de alabilirsiniz kokunu. Kokusunu. Aslında bunun avokadolusu da vardı. Burada gratis yazıyor zaten. Gratisten aldım. Ee, bunun avokadolusu da vardı ama annem almama izin vermedi. Neyse artık onu da sonra alırız. Şimdi ben bir antredeki dolaba bakayım. Orada bulabilirsem. Bilmiyorum artık. Bakalım. Bir şey yakalım bir. Telefonu bir şuraya koyayım. Bir şey düştü. Ne bu? Fiş. Gereksiz bir fiş. Şöyle bir şey var da annem bunu almama izin vermez. Bu kulaklık için. Annemin kulaklığı için. Aslında bunun içine koyabilirdim de bu da kalem şeyi. Bu çok saçma olur. Bunu boş vereyim. Ben bir de yatak odasına bakayım arkadaşlar. Siz durun burada. Ama bulamadım. Artık yapacak bir şey yok. Kendi odama bakayım bir de. Orada bakmadığım yer vardı. Oraya bakayım artık. Ne yapayım? Televizyonda da bir şey oldu. Neyse ben onu düzeltirim. Şimdi şuradaki dolaba bakacağım. İlla ki burada bir şey vardır yani. Umarım vardır. Aa! Arkadaşlar ben boş bir kutu buldum. Bunun içi boş değil mi? Evet boş. Bunu içine koyabilirim. Çok mantıklı. Tabii içine sığarsa bunlar. Bu arada arkadaşlar biz dün Dijital Avarant bahçesine gitmiştik. Zaten videomu izleyenler bilir. Ee, giderken biz Nisa ile karşılaştık. O da dayısına gidiyormuş. Aynı trene bindik. Ama biz daha önce indik onlardan. Tatil dönüşü annem Nisa'yı çağıracak tatilden dönünce.
Ve size soru cevap videosu çekeceğim biliyorum. Sözünü tutmuyorsun diyebilirsiniz ama annem Nisa'yı çağırmadığı için arkadaşlar. Normalde ben çek çekeceğim de işte Allah bela. İşte Nisa'yı bekliyordum ben. Annem de çağırmayınca o da kaldı. Kutlama da yapacaktık. Ama kaldı dediğim gibi. Az kaldı. Şunu da koyalım. Bu kaldı. Hadi sığsın. Hadi. Hadi. Kapanıyor mu? Aha. Va Bir dakika. Ya bir yerde bir şey takılıyor. Ne takılıyor? Heh. Artık olsun yeter. Aha. Vallahi kapandı arkadaşlar. Tamam. Takı kutumuz da hazır. Takı kutusu gibi durmuyor gerçekten. Evet. Arkadaşlar benim bu videom bu kadar. Yok. Evet arkadaşlar. Çanta hazırlığımı size artık çantamın kulpu yapılınca çekerim. Çünkü biz daha cuma günü gidiyoruz. Yani cuma gününe daha dört gün falan dört gün falan var. O yüzden arkadaşlar çanta hazırlığımı ben ayrı bir video olarak çekerim size. Belki uzun video olarak çekerim. Belki shorts videosu olarak çekerim. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani he, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Şöyle yapayım bir de.